Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereket üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. İbrahim abim Fransa'dan, abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz çiftlik kuracağız. Sağ olsun İbrahim abim, Allah razı olsun. Çiftliğin ana malzemesini bizlere aldı. O da geliyor arkadaşlar şu anda. Evet, konteynerimiz geçiyor arkadaşlar. İbrahim abi çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
İnşallah sayende bundan sonra her şey daha güzel olacak bizim için.
Güle güle. İnşallah daha güzel çekimler inşallah yapabilirsin.
Aynen. Uğur abiyle bizi tanıştıran abimiz kendisi. Çok teşekkür ediyorum abi.
Bir şey değil.
Ya sen devam edelim.
Tamam.
Bizi takip et abi. Evet arkadaşlar. Çiftliğin olacağı bölgeye geldik. Bunu niye böyle ters götürdük ki?
Evi bu tarafa mı bakmasını istiyorsun?
Aynen. Ya öbür tarafa bakma şey yok da.
O zaman söyle.
Onu döndürür muhtemelen. Abi onu kaldırınca döndürebiliyor mu böyle? Tamam.
Uğur Gül'ü getirir mi?
He?
Uğur Gül'ü getirsene mi? Ne yapsın?
Fark etmez ya. Videoyu izlerler artık. Onlar videodan izlesin.
Bak bilmiyorum.
Temelimizi açtık. Konteynerimiz geldi.
Şu şekilde. Taşı taşı.
Yok. Ne? Ne oldu kim o? Üstümü kirlettin ama sen de.
Bana daha böyle bir görmez lazım.
He? Bu gölbez değil ki.
Tabii ya.
Bu gölbez değil. Baba. Ben ne yapmışım?
Hayır. Yok yok yer var ya.
Al götür. <laughs>
Al. Yok, yok. Yeter. Yeter, hadi git oraya. Yeter. Yeter. Tamam git.
Arkadaşlar burası böyle bize ait. Bakalım inşallah burada her şey güzel olacak.
Sen taşlarını
Normalde buraya temel atılması gerekiyordu. Onu belki ilerleyen zamanlarda yapabiliriz arkadaşlar. Şimdilik biraz acele ettik. <laughs> O yüzden böyle bir şey oldu ama ilerleyen zamanda inşallah temelini falan atıp daha güzel bir şey olacak. Bu daha geniş olacak arkadaşlar.
şey onun ama öyle bak.
Evet arkadaşlar, vinç kaldıracak. Burası totalde arkadaşlar 18 dönüm falan, yani 17-18 dönüm arası. Fakat biz sadece 2 dönümünü çevireceğiz. Şuradan keseceğiz şimdilik. Şuraya kadar, traktörün oraya kadar. Oradan zaten şöyle arkadaşlar çevireceğiz. Çok büyük. Bakalım burada güzel planlarımız var inşallah. İlerleyen zamanlarda zaten görürsünüz. Yine diyorum, İbrahim abimle babam konuşuyor. Gerçekten İbrahim abimizin bize her konuda çok desteği oluyor. Bunda da büyük bir emeği oldu arkadaşlar. Büyük bir desteği oldu. Allah razı olsun. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. İnşallah bakalım. İbrahim abiyi utandırmayız.
Zaten bunu ters koyacaksın.
Yok gönderecek.
Ha.
Çevirin diyor.
Biraz bu tarafa ver. Bu taraftan biraz soğuk da şeyi indirebilirsin.
Ha, git tamam. İyi ya.
İndir.
Olmadı.
Hatta
Olmadı.
Evet arkadaşlar. İbrahim abi, Uğur abi, tekrardan yine İbrahim abinin yeğeni İbo abi gittiler arkadaşlar. Vallahi Uğur abiyle video çekmek nasip olmadı. Uğur abi beni çekti ama vaktimiz çok kısıtlıydı arkadaşlar. O yüzden çekemedik. Eminim bu videoyu izleyeceklerdir. Gerçekten arkadaşlar, yani ilk defa bu kadar, hani vedalar zordur her zaman ama ilk defa bu kadar zorlandım. Hani ben böyle çok belli edemem kişinin yüzüne karşı, fakat böyle içimde müthiş bir burukluk var. Gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum İbrahim abime. Allah razı olsun arkadaşlar. Bu ATV olsun, bu konteyner olsun. Müthiş bir şekilde desteği oldu. Desteği olmasa bile gerçekten yüreğiyle, iyi niyetiyle mükemmel bir insan arkadaşlar. Allah herkese öyle bir abi nasip etsin inşallah diyorum. Tekrardan kendini çok sevdiğimi iletmek istiyorum bu videoda arkadaşlar. İnşallah bizlere hakkını helal eder. İnşallah diyorum arkadaşlar. Onun haricinde ATV ile kaza yapmıştım biliyorsun arkadaşlar. Yani neredeyse pert durumdaydı. Çok şükür çok ufak bir ezik büzükle toparlattık, atlattık. Yani Allah'a şükür öyle bir sıkıntı yok. ATV'yi de çıkarmış olduk. Yani diyecek bir şey yok. Diyecek çok bir şeyim yok. Yani konuşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten hani şöyle bir şey. Bize yaptığı iyiliği emin olun. Yani benim bu zamana kadar bir akrabam yapmamıştır. Onu söylüyorum arkadaşlar sizlere. Yani kimsenin, yani Uğur abi de aynı şeyi söyler. Yani 1 TL'yi verirken bile hesabını yapan hani akrabalarımızın. Allah'a şükür şöyle bir şey. İbrahim abi hiç bu konuda tereddüt etmeden yeter ki gençlerimiz bir şeyler yapsın diye bizler için müthiş şekilde bir destekte bulundu. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah binlerce kez razı olsun inşallah. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Bu harcadığı emeğe mislisiyle alır. Şimdi şöyle bir şey. Buraya gelecek olursak buraya ne yapacağız arkadaşlar? Yani planlarım arasında buraya hayvanları falan indirip burayı çevirip arkadaşlar Burada takılmak yaz boyunca. Hemen su şu yanımızdan geçiyor arkadaşlar. Elektrik hemen burada. Elektriği alabilmemiz için faturasının olması lazım. Faturasını kestirip konteynerimize hemen elektriğimizi alacağız inşallah. Suyumuzu da buradan bağlatacağız. Zaten elektrik su tesisatı döşeli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hepsi hazır. Yani bu konteyner full artı full konteyner. Yani içi boş konteyner değil. Gördüğünüz gibi şurada su şeyi falan, tuvaleti, banyosu, duş yeri falan var. Sadece burasının çevirmesi kaldı. Elektrik, su da bağlandıktan sonra artık burada takılacağız inşallah diyorum. İçini sizlere daha öncesinde gösterdim mi bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar video yarım kalmış olabilir. Hani onun nasıl diyeyim heyecanıyla falan. Tabii şöyle bir şey. Anahtar neredeydi? Pardon arkadaşlar. Anahtar arka cebimdeydi yanılmıyorsam. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Açalım. İçi çok sıcak ister istemez. Arkadaşlar içi sıcak. Bismillah. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde. Şurada bir odası var. Tabii şimdi arkadaşlar şöyle bir hafiften böyle bir ya sallantı değil de böyle bir boşluk olduğu altında belli ama bunu betonla güçlendirdiğimiz takdirde çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Hani biraz bakın şunun gibi şöyle şu pencerede hafiften bir, aslında bu sıfır bir şey ürün ama hafiften bir açılmama şeyi var arkadaşlar. Ufak tefek terazisi tam düzgün olursa bakın şu göbekten hafif eğildiği için şöyle bir şey var. Burası mutfak. Yani bir iki kişinin çok rahat yaşayabileceği bir yer. 2+1 gibi. Tuvalet, banyosu. Şöyle söyleyeyim. Bakın. Tuvaleti burada. Arkadaşlar yine şey. Su falan geldikten sonra müthiş bir şekilde işimize yarayacak. Sadece sıcak. Sıcak olmasının dışında başka bir şey yok. Tabii ısı yalıtımlı arkadaşlar. İçinde sobada yakabileceğiz. Gerekli önlemleri aldıktan sonra. Mutfak tezgahı gibi yani. Her şey içinde yani bana fazlasıyla <laughs> yeter arkadaşlar. İnşallah gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar İbrahim abimize. Yine aynı şekilde Uğur Çağlar abime. İbo abime buralara kadar zahmet edip geldi. Hayırlısı olur inşallah hakkımızda bundan sonra. Konuşacak diyecek çok bir şey yok. Ya, para düşürmüşüz.
Herhalde para çok o yüzden arkadaşlar. Vallahi bu şekilde burası benim için biraz daha iyi olacak. Kafam rahat olmuş olacak. Şu an rüzgar var. Yani konuşacak diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yani böyle zamanlarda kelimeler şeysiz kalıyor yani. Anlamsız kalıyor. Biliyor içimden geçenlerin ne olduğunu İbrahim abi. O yüzden tekrar tekrar aynı şeyleri söylemenin bir anlamı yok. Dediğim gibi bu iyiliği kolay kolay hiç kimse kimse yapmaz arkadaşlar. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepsinden, ailesinden, emeğinden. Şimdilik gidiyorum arkadaşlar. Bu videomuzu burada bitireceğim. Tabi burada daha çok video gelecek artık. Bunun şeyinin gelişmelerini ben size aktarırım. Nasıl olduğunu, nasıl gittiğini. Burasına beton atacağız. Böyle ileri kadar gelecek. Altını dolduracağız. Ondan sonra bunun üstüne kuruluk yapacağız arkadaşlar şöyle. Yani daha da büyüyecek. Daha da bir ek yer olacak. Şuraya hemen hemen ATV'nin şurasına kadar gelir. Çok güzel bir yer olacak. Zaten çevirdikten sonra bir de elektriğini suyunu temin ettikten sonra daha hiçbir şeye gerek yok. Dediğim gibi çok fazla rüzgar var arkadaşlar. Bir ses anlaşılmayabilir. Rabbim inşallah güle güle oturmayı nasip eder. Amin derseniz sevinirim. İnşallah Tuluk da yani Polat da İbrahim abime hayırlı olur. İnşallah hayırlısı olur. Onun adına da sevindim. Yani emin ellerde arkadaşlar. Yine diyorum bana Tuluk için belki kızabilirsiniz. Niye verdin kardeşim işte Polat'ı falan, işte işlerinde en iyisi olacaktı falan gibi diyebilirsiniz. Bence İbrahim abi en iyisinin de en iyisine layıktı. Diyecek çok bir şey yok. Rabbim inşallah öldürmeden onun istediği bir şekilde büyütmeyi nasip eder. Fransalara kadar gidecek. Bakalım inşallah İbrahim abi sürekli bana onun gelişmelerini aktarır. Şimdilik diyecek bir şey yok. Burada videomu sonlandırıyorum. Sadece içimde şu burukluk var. Keşke bir Uğur abiyle bir video çekseydik. Fakat fotoğraf falan çektik. Koyabilirsem onlara koyarım arkadaşlar. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdilik gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Size her zaman olduğu gibi ben gönülleri Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.